Yukarıda yaygın adları verilen bileşiklerin atom çeşidi sayısına göre doğru karşılaştırılması aşağıdakilerden hangisidir demiş. Lütfen dikkat edin, atom sayısı değil atom çeşidi diye sormuş sorumuz bize. Şimdi burada asetik asit, yemek sodası ve kireç taşı yaygın adlar verilmiş gençler. Dolayısıyla siz yaygın adların formülünü yazabiliyor olmalısınız bu soruyu çözmek için. Hemen yazalım. Asetik asit dediğimiz şey bizim C H üç C O O H diye formülize ettiğimiz bir e, yapıydı. Bakın atom çeşitine bakacağım, sayısına değil. Neler var çeşit olarak? Karbon var, hidrojen var, bir de oksijen var farklı çeşit olarak. Yani karbon, hidrojen ve oksijenden üç farklı çeşit atomdan oluşmuş. Diğeri yemek sodası. Yemek sodasının formülü N A H C O üçtür gençler. Sodyum bikarbonat olarak adlandırılır. Atom çeşitlerine bakarsanız neler var? Sodyum, hidrojen, karbon ve oksijen. Yani dört farklı atom çeşidinden oluşmuş. Kireç taşı ise kalsiyum karbonat olarak adlandırdığımız C A C O üç formülüne sahip. Yani buradaki atom çeşitlerine bakarsanız kalsiyum, karbon ve oksijen yine üç farklı atom çeşidi içermektedir. O zaman atom çeşitlerinin sıralanması nasıl olmalı? En çok ikincide var, birde ve üçte ise üçer tane olduğu için bunlar birbirine eşit. O zaman cevabımız Bursa olmalıdır diyoruz. Aynı elemente ait atom ve iyonlar olan X, X eksi ve X artı iki ile ilgili hangileri kesinlikle doğrudur diye sormuş sorumuz bize. Şimdi gençler bunlar neler? Bakın X üzerinde herhangi bir iyon yükü olmadığına göre nötr bir atomdur diyebiliriz. Yani nötr atomlarla ilgili ben neyi biliyorum? Nötr atomların proton sayıları ile elektron sayıları birbirine eşittir. X eksi dediğimiz zaman anyon haline geçmiş. Eksi yüklülere anyon diyorduk. Ve bir nötr atom anyon haline nasıl geçer? Elektron alarak. Yani burada X atomu bir elektron alarak anyon haline geçmiş. O zaman biz burada şunu söyleyebilir miyiz? Burada elektron aldığı için, yani mesela nötr haldeki X atomunun örneğin proton sayısı on iki ise elektron sayısı da on iki idi. Bu sefer bir elektron aldı ve elektron sayısı on üç oldu. Yani proton sayımız hala on iki olmaya devam ediyor. Demek ki anyonlarda bakın proton sayısı elektron sayısından daha küçük hale gelmiş oluyor. X artı iki ise artı yüklü olduğu için bir katyonu temsil ediyor ve nötr haldeki atomlar elektron vererek katyon haline gelir. Nötr halde yani iyon yükü sıfır olan bir iyon, şey atom artı iki yüklü hale gelmesi için iki elektron vermelidir. O zaman yine X olduğu için proton sayısı on iki iken bu sefer iki elektron verdiğinden dolayı elektron sayısı on ikiden ne yaptı? ona indi. Yani katyonlar içinde proton sayıları elektron sayılarından büyüktür diye yorumlayabiliriz. Buna göre elektron sayıları arasındaki ilişki, bakın X eksinin en fazla, sonra nötr X'imiz, sonra X artı ikimiz. O zaman bu seçenek kesinlikle doğrudur.
ikide nötron sayıları birbirine eşittir demiş. Bunu bilemeyiz gençler. Yani buradaki X atomları birbirinin izobarı olabilirler. Ee, özür diliyorum, izotonu olabilirler. Yani bunların kütle numaraları birbirinden farklıdır. Örneğin bununki yirmi dörttür, bununki yirmi beştir, bununki yirmi altıdır mesela. Nötron sayıları birbirinden farklı olabilir. Dolayısıyla nötron sayılarının birbirine eşit olup olmadığına dair kesin bir varsayımda bulunamayız. O yüzden ikinci seçeneğimiz yanlış. Üçüncü seçeneğe gelirsek çekirdek yükleri arasındaki ilişkiyi sormuş bize. Çekirdek yükü demek proton sayısı demek. Ve farkındaysanız buradaki X'lerin proton sayıları asla değişmedi. Bunlar proton sayısı aynı olan durumdalar. O yüzden birbirinden daha büyüktür ya da daha küçüktür diye bir kıyas yapamayız. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği olmalıdır. Aşağıda adları belirtilen bileşiklerden hangisinin formülü yanlış verilmiştir diye sormuş sorumuz bize. Şimdi gençler potasyum siyanür. Potasyum nedir? K sembolüyle gösterdiğimiz bir A grubunda olduğu için artı bir değerli kalan bir metal. Siyanür ise C N eksi bir ile gösterdiğimiz bir kök iyon. Dolayısıyla bunların üstündeki sayısal değerleri altlara çaprazlarsak ikisinde de bir olduğu için altlarına herhangi bir şey yazmayız. K C N bileşiğini formüle edebiliriz. O yüzden A seçeneği doğru. B'ye geldiğimizde bakın demir iki sülfat demiş. Bu şu demek. Demir Fe sembolüyle gösteriyoruz. Parantez içinde iki dediğine göre iyon yükü artı iki olmalı diyor. Sülfat ise S O dört eksi iki ile gösterdiğimiz bir kök iyondur. Ve bunun üzerindeki sayısal değerleri tam karşısındakinin altına çaprazladığımızda F iki S O dördü parantez alıyorum bir kök olduğu için. F S O dört iki olur. O zaman bakın alttaki ikileri sadeleştirip basit formülünü yazarsam benim bileşiğimin formülü F S O dört olmalıydı. Fakat burada F iki S O dört demiş. O zaman B seçeneğimiz yanlıştır. Yine de diğer seçeneklere bakalım. Amonyum nitrat da amonyum N H dört artı bir ile nitrat da N O üç eksi bir ile gösterdiğimiz bir kök iyon. Yine ikisinin de üstlerini çaprazladığınız zaman ikisinin de üstünde bir olduğu için altlarına bir sayısal değer gelmez. N H dört N O üç formülüyle gösterilir. Doğru. Sülfürik asit H iki S O dört formülüyle gösterdiğimizde işte bu Hasan iki Solak Osman dört diye herkesin direkt bildiği formül. O yüzden bu da doğru. Dihidrojen monoksit de zaten bakın di Latince iki demek biliyorsunuz. Dihidrojen ne diyor bana? iki hidrojen var. Monoksitte bir tane hidrojen var. Yani suyun sistematik adı. Bu da doğru. Cevabımız B seçeneğidir diyebiliyoruz.
Saf X maddesinin birim zamanda sabit ısı veren bir ısıtıcı ile aralıksız ısıtılmasına ait deney sonuçları aşağıda verilmiş. Buna göre X maddesi ile ilgili hangileri doğrudur diye sormuş gençler bize. Şimdi ben buna baktığım zaman bakın ilk dört dakikada sıcaklığımız aynı yirmi beş derece. Sonra altıncı, yedinci, sekizinci ve onuncu dakikalarda sıcaklık artmış. on ikinci dakikada seksen beş dereceye ulaşmış ve bir süre daha aynı devam etmiş sıcaklık. Sonra on sekizinci dakikada doksan beş derecelere çıkmış. Biz bunu şöyle grafikle gösterecek olsak eğer, sıcaklık zaman grafiğini çizerseniz bakın ne olmuş? En başta sıcaklığınız sabitmiş, sonra bir miktar artmış, daha sonra tekrar sabit olmuş, sonra tekrar artmış. E bu hal değişim grafiği değil mi gençler? Biliyorsunuz hal değişim anlarında sıcaklık sabit kalıyordu. Hatta iki kere hal değiştirmiş bile diyebiliriz. Bakın şurası kaçıncı dakika? E, altı, dördüncü dakikaya kadar sabit. Dördüncü dakikadan sonra artmaya başlıyor. E, ta ki nereye kadar? on ikinci dakikaya kadar. on ikinci dakikayla on altıncı dakika arasında yine sabit. on sekizinci dakikada tekrar yükselmiş. Şurası da on sekizinci dakika diyelim. O zaman madde burada iki kere hal değiştirdiğine göre şöyle söyleyebilir miyiz? Burası maddenin gaz hali olsun. Demek ki burada sıvı ile gaz bir aradaymış. O zaman burası sıvı hal, o zaman burası da katı ve sıvının aynı anda bulunduğu durumdur. Başlangıçta sıvı haldedir diyebilir miyiz? Başlangıçta madde katı ve sıvıyı bir arada bulundurduğu bir haldedir. O yüzden sadece sıvı haldedir diyemeyiz. Kaynama noktası seksen beş derecedir demiş. Gençler bakın kaynama noktası neresi sizin? Sıcaklığınızın şurada sabit kaldığı, yani tamamen maddenin sıvı hale geldiği on ikinci dakika. O zaman burası sizin neyiniz? seksen beş santigrat derece kaynama noktanızdır. Buna doğru diyebiliriz. Madde ikinci dakikada homojen görünümlüdür. Bakın ikinci dakika maddenin şu aralığı dördüncü dakikaya kadar. Ve burada katı ve sıvı hal aynı anda bir arada olduğu için buralar maddenin heterojen görünümlü halleridir. O yüzden üçüncü seçeneğimize de yanlış diyoruz. Cevabımız B seçeneği yalnız ikidir. X ve Y elementlerinden oluşan üç bileşikteki X ve Y kütleleri aşağıdaki tabloda verilmiş. İkinci bileşiğin basit formülü, yani şunun formülü X Y iki olduğu bilindiğine göre yargılarından hangileri doğrudur diye sormuş sorumuz bize. Şimdi gençler birinci bileşiğin basit formülü. Burada ne yapıyorduk? Oran orantı kuruyorduk. Katlı oranlar kanunu hatırlayın. Aynı iki elementten oluşan birden fazla bileşik oluşabilir. Burada bu bileşiklerin kütlece birleşme oranları değişir diyorduk.
Hemen bakalım. Birinci bileşikle ikinci bileşiği kıyaslayalım. Birinci bileşikte X kütlesi üç M iken formülde ne yazmam gerektiğini bilmiyorum. Ama ikinci bileşikte X kütlesi on iki M iken formülünde bir tane X var. O zaman içler dışlar çarpımı yaparsanız üç eşittir soru işareti çarpı on iki. Her iki tarafı da on ikiye bölersem burada soru işareti yerine üç bölü on iki yani bir bölü dört gelir. O zaman birinci bileşikte X'in altına bir bölü dört yazabiliriz diyorum. Hemen Y için de bakalım. Birinci bileşikte Y M gram ve formülde ne kadar yazdığımı bilmiyorum. İkinci bileşikte ise bakın Y iki M iken formüle ne yazmışız? iki. O zaman içler dışlar yaptığınızda iki M eşittir iki M çarpı soru işareti. Bunlar gittiğinde soru işareti yerine ne gelmelidir? bir. O zaman Y'nin altına da bir yazabiliriz. Tabii bizim bir bileşiğimizin formülü böyle bir bölü dört şeklinde gösterilemeyeceği için bunu tam sayı olacak şekilde dört ile genişletirsek gençler altlarını X, Y dört bileşiğini elde ederiz. O zaman birinci bileşiğimizin basit formülü gerçekten de X, Y dörttür diyebiliyoruz. İkinci seçenekte bize demiş ki ikinci ve üçüncü bileşikler arasındaki katlı oran bir bölü iki ya da ikidir. Şimdi iki ile üçün arasındaki katlı orana bakacaksak birini eşitleyip diğerlerine bakabiliriz. Mesela burada hem ikinci hem de üçüncü bileşikteki x miktarlarını eşitlemek istersem ikinci tepkimeyi iki ile genişletirim. O zaman burayı iki ile genişlettiğinizde yirmi dört, burayı da iki ile genişlettiğinizde dört M yapar. Şu an y'lerinizin miktarı eşitken x'ler arasındaki orana bakarsanız yirmi dört M bölü on iki M'den aradaki oran iki bölü birdir. Yani ikinci ve üçüncü bileşikler arasındaki katlı oran ikidir. Ya da y'ler açısından baksaydınız bu bir bölü iki çıkardı ya da bir bölü ikidir diyebiliriz. Üçüncü seçenekte bir ve üçüncü bileşiklerin basit formülleri aynıdır demiş. Bakalım üçüncü bileşiğimizin basit formülü nasıl? Hemen şuradan yine oran orantı kurarsak. Bakın ikinci bileşikte on iki M iken formüle bir x yazmıştık. O zaman üçüncü bileşikte yine on iki M olduğunda formüle bir tane x yazabiliriz. İkinci bileşikte x iki m iken formülde y'nin altında iki yazıyordu. O zaman dört m olduğunda iki katına çıkmalı. Yani formülde y'nin altında dört yazmalıdır diyebilir miyiz? Evet. Zaten birinci bileşiği de bakın x, y dört olarak bulmuştuk. Üçüncü bileşiği de öyle bulduk. O zaman bir ve üçüncü bileşiğin basit formülleri aynıdır. Cevabımız bir, iki, üç yani E seçeneği oldu.
Maddelerden hangilerinin suda çözünmesinde su molekülleriyle kurdukları hidrojen bağı etkilidir demiş. Şimdi gençler hidrojen bağı neydi bir hatırlayalım. Hidrojen bağı bizim zayıf etkileşimimizdi ve hidrojen bağını biz nasıl buluyorduk? Bir bileşiğin içerisinde eğer hidrojen atomları flor, oksijen ve azot yani fon grubundaki elementlerden herhangi biriyle bağ yaptıysa biz buna hidrojen bağı diyorduk. Bir örnek verecek olursam size mesela su moleküllerinde bakın hidrojen atomları direkt oksijenle bağ kurmuş. Yine bir diğer su molekülüne bakacak olursak hidrojen yine fon grubundan oksijenle bağ kurmuş. O zaman bu iki molekül arasındaki zayıf etkileşimde etkin etkileşimimiz, etkileşim türümüz hidrojen bağıdır diyebiliyoruz. Şimdi burada seçeneklerde sizin bakmanız gereken şey şu. Bu moleküllerin içinde hidrojen doğrudan oksijen, flor ya da azot fon grubundan herhangi bir elementle bağ kurmuş mu kurmamış mı? Bakın C iki H beş O H. Şurada hidrojen atomumuz oksijenle doğrudan bağ kuruyor mu? Kuruyor. O zaman eğer hidrojen fon grubundan oksijenle etkileşim içindeyse burada moleküller arasında hidrojen bağı mevcuttur diyebiliyoruz. Yine aynı şekilde N H üç molekülüne bakarsanız bakın hidrojen fon grubundan bu sefer azot atomlarıyla bir bağ kurmuş. O zaman yine bunun zayıf etkileşim türü olarak etkin etkileşim türü hidrojen bağıdır diyebiliriz. Ancak üçüncü seçenekte hidrojenlerle oksijenler arasında doğrudan bir etkileşim yok. Buradaki oksijenler karbon atomuna bağlı. Dolayısıyla burada hidrojen fon grubundan herhangi bir elementle bağ kurmadığı için etkin etkileşim türü hidrojen bağı değildir diyoruz. Cevabımız bir ve iki C seçeneği olmalı. X ve Y bileşiklerinin sulu çözeltileriyle ilgili bilgiler şöyledir. X'in sulu çözeltisi mermer yüzeyi aşındırıyor diyor. Gençler mermer yüzeyi aşındırmak nelerin özelliğiydi hatırlayalım. Asitlerin özelliğiydi hatırlarsanız. Asitlerin sulu çözeltisi mermer gibi yüzeyleri aşındırabiliyorlardı. O zaman biz buradan X'in e, asidik bir çözelti olduğunu anladık. Y'nin sulu çözeltisi ile X'in sulu çözeltisinin etkileşimi sonucunda da N A C L tuzu oluşuyormuş. He, o zaman Y ile X'in etkileşiminde bir tuz oluşuyorsa biz artık X'in bir asit olduğunu biliyoruz. Ve neyi bilmeliyiz? Asitlerle bazlar tepkimeye girdiğinde tuz oluşuyor. Burada sodyum klorür tuzu oluştuğuna göre Y de bir bazdır diyebiliriz o zaman. Yukarıdakilerden hangileri olabilir bu X ve Y diye sormuş sorumuz bize. Şimdi gençler baktığınız zaman sonuçta tuz olarak oluşan şey N A C L. X asit olacak, Y de baz olacak. Şu ışıklara baktığımda X'lerin hepsini asit vermiş zaten. Oradan bir eleme yapamıyorum. Ama tuzumuz N A C L tuzu şimdi X asiti ile B bazının tepkimesinden oluşacak. Hatta sodyum klorürün yanında bir de su oluşacak muhtemelen.
Burada bakın bu sodyum klorür, sodyum artı ve klor eksi iyonlarından oluşur. Ve biz neyi biliyoruz asit baz tepkimelerinde? Asitin anyonuyla bazın katyonu bir araya gelir. Yani buradaki klor sizin asitinizden geliyor olmalı. Dolayısıyla sizin asitiniz mesela ne olabilir? Hidroklorik asit olabilir. Bazınız ne olabilir? Buradaki sodyum bazdan geleceği için mesela sodyum hidroksit olabilir. Asitin anyonuyla bazın katyonu birleşip tuz oluştururlar bize. Dolayısıyla benim burada kesinlikle karar verdiğim bir şey var. Klor asitten geliyor. Birinci ve ikinci seçenekte H C L asitlerinin içerisinde klor olduğu için bunlar mevcuttur diyebilirim. Ya da yine Y'leri kontrol ettiğimde bakın ikisinde de sodyum var ve sodyum bana, benim tuzumun içerisinde de bulunması gerektiğine göre cevabım bir veya iki olabilir. Ancak üçüncüsünde bakın sizin asitiniz e, klor iyonu içermiyor. E, asitiniz klor iyonu içermiyorsa tuzda bu klorun oluşması mümkün değil gençler. Çünkü biz kimyasal tepkimelerle ilgili neyi biliyoruz? Atom türü ve sayısı her zaman korunur. O zaman sizin girenlerinizde tepkimenizin klor iyonu içeren bir şey yoksa üründe de oluşamaz. Dolayısıyla burada üçüncü seçenek maalesef asit olamayacağı için olamay- e, yanlıştır diyoruz. Cevabımız bir ve iki yani C seçeneği olmalı.